Bizim asıl işimiz palancılık. elli yıldır bu işi yapıyorum.
Oo.
Babamdan öğrendim. Devam ettiriyoruz.
Geçinmek için mi uğraşıyorsunuz yoksa bu mesleğe aşık olduğunuz için mi?
Yok canım, hiç sevmedim ben bu mesleği. Ezelden beri hiç sevmedim. Ama nedense bir, bir türlü de kopamadım. Her ne kadar kopmak istediysem de gene de yani bir şeyler oldu.
Kopamadınız.
Devam ettirdim.
Çocuklarınız hiç dediniz mi gelin size bir öğreteyim falan?
Kazancım bu oldu. Çocuklarımı getirdim buraya, dedim ya bu meslek ya da okuyun.
Bir nevi gözdağı gibi bir şey oldu.
E, aynen öyle oldu. Baktılar ki burada tozlu, ağır iş falan. Mecbur çalıştılar, kazandılar, gittiler. Sağ olun.
Maşallah maşallah. Allah yardımcıları olsun. Allah bağışlasın.
Sağ olasın.
Peki gelen turistlerin ilgisini çekiyor mu?
Diyor evet. Herkes bana bu soruyu soruyor. Sen öldükten sonra kim yapacak diyor. Veya ben bıraktıktan sonra.
Bırakmayı peki düşünüyor musunuz?
Vallahi evet. kırk yıl önce bırakacaktım, olmadı.
Yaptıklarınız sadece Mardin'le sınırlı mı yoksa başka illerde gelip satın alıyor mu?
Talep var. Çevre köylerimize veriyoruz biz şu anda. Fakat bizden başka illerden de istiyorlar. Gönderemiyoruz. Gönderemiyoruz. Maliyet çok oluyor.
Evet.
Kargoyla gönderdiğin zaman bir de yapan kişi yok. Ancak buraya yeterim ben.
Değil mi?
İki kişiyiz şu anda. Evet.
Mardin içinde iki kişi.
İki kişi sadece, evet. En son semercilerden biz kaldık.
Sizden sonra ölür mü bu meslek?
Evet, yetişen yok.